Arkadaşlar, sekizinci dersimize hoş geldiniz. Bu derste sizlere string manipülasyonları nedir? Yani string metotları nelerdir? Bunları göstereceğim ve bunları anlatacağım. Öncelikle stringlerle işlem yaparken işimizi kolaylaştırmamız için bir sürü metot bulunur. Metotlar nedir? Hemen özet geçelim. Metotlar bizim sürekli kullanmamız gereken kodları belli bir bütün halinde tutan bloklardır. Kod bloklarımızdır. Örneğin ben her yeni kullanıcı geldiğinde kullanıcı listemi arttırmak istiyorum veyahut bunu veri tabanına eklemek istiyorum gibi bir sürü çeşitlendirilebilir. Yani en ufak şeyde bile aslında metot kullanabiliriz. Bunlar da örnek olarak metotlar verilebilir. Şimdi biz hızlı bir şekilde bir tane string oluşturalım. Sayılarımız adında bir değişken oluşturdum. String data türünde bir değişken oluşturdum. Daha sonra bugün sizlere toplamda beş adet, bir tanesi aslında iki sayılabilir, beş altı adet metot göstereceğim. Bunlardan ilki substring metodu olacak. Öncelikle biz metotlarımıza nasıl ulaşıyorduk? Değişken nokta metot adı. Şimdi bizim değişkenimiz burada ne? Sayılarımız. Sayılarımıza geldim ve noktaya basıyorum. Gördüğünüz gibi burada bir sürü metot var. Bakın aşağıya kaydırıyorum ve bir sürü metot görüyorum. Şimdi burada sağ tarafta bana döndürdüğü, daha doğrusu veri türleri diyebiliriz. Veri türlerimiz var. Bakın split kullansaymışım eğer bana string ve bir parantez var. Yani bu dizin aslında array. Bunu da ileriki dersimizde göreceğiz. Bana dizin döndürecekmiş. Eğer charAt kullansaydım benden integer istiyor ve bana char döndürecek. Şimdi öncelikle ben substring ile bir başlayayım. Daha sonra adım adım gidelim. Substring yazıyorum. Bakın enterlamadan önce bir buraya dikkat etmek istiyorum. Şimdi ben substring'i iki şekilde kullanabilirim. Bakın istersem sadece bir tane indeks yazdı. Fark ettiyseniz başlangıç indeksi girmemi istedi. Veya hem başlangıç hem bitiş indeksi istedi. Şimdi öncelikle ben bir ilk bu metodu kullanarak başlayayım. Bu arada ikisini de seçebilirdim. Önemli değil. Sadece biz oradan metodun çeşitliliğini görüyoruz. Önemli olan kısım bu. Metodumu kapattım. Şimdi dediğim gibi bize hem başlangıç hem de bir bitiş indeksi lazım. Bunlar ne demek? Yukarıda fark ettiyseniz sayılarımız var ama bunlar string sayılar. Çünkü ben bunları tırnak içerisinde yazdım. Ayrıca bunun data türü string. Şimdi ben buraya geleyim ve örnek veriyorum size. iki ve altı değerlerini substring metodumun içine yazdım. Şimdi burada sıfırla başlamamın aslında bir sebebi var. Onu da şimdi göreceksiniz. Bakın metodumu çalıştırıyorum ve aldığımız sonuca bir bakalım öncelikle. Tabi arkadaşlar eğer bu metodumuzu yazdırmazsak hiçbir sonuç alamayız. Ya metodumuzu yazdırmamız lazım ya da bunlar kalıcı işlemler olmadığı için benim bunu bir değişkene atamam gerekiyor. Tekrardan hemen bu metodu yazdırıyorum. Şimdi bakın bana iki, üç, dört, beş yazdırdı.
Şöyle bir durum var arkadaşlar. Bizim metotlarımız indeks yapısındadır. Bu ne demek? Şimdi eğer ben buraya sıfır yazmasaydım, bakın burada iki, üç, dört, beş diye bana yazdırdı ama ben buraya sıfır yazmasaydım aslında üçten saymaya başlayacaktı. Çünkü bizim indeks yapımız sıfırdan itibaren saymaya başlar. Yani bizden bir indeks istiyor. Fark ettiyseniz zaten yazıyordu. Başlangıç ve bitiş indeksi istiyor bizden. Ve şöyle bir durum var. Bakın burada da görebilirsiniz zaten. İndekslerimiz sıfırdan başlıyor. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş diye gidiyor. Uzunluğumuz birden itibaren alınıyor. Bu sebepten dolayı bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Ayrıca burada bir durum daha var. Fark ettiyseniz ikiyi aldı. Yani ben ikiden başlattım. Ama altıyı almadı. Çünkü girdiğimiz ilk indeks dahildir. İkinci indeks hariçtir. Yani bizim girdiğimiz ikinci indeksler, indeks numaraları işlemimize dahil değildir. Bu önemli bir detay. Aklımızda kalması gereken bir detay. Çünkü bunları ne kadar hızlı kafamıza oturtursak ileride kullanacağımız işlemlerde o kadar az hata almış oluruz ve o kadar az sıkıntı yaşarız. Şimdi tekrardan bir diğer substring'imize bakalım. Bakın fark ettiyseniz bir de istersen bir tane sayı yazabiliyordum. Yani sadece başlangıç indeksini yazabiliyordum. Başlangıç indeksini yazdığım için zaten indeksim dahil olacaktı. beş sayısını buradan alacak. Bakalım geri kalan işlem nasıl olacak? Hemen görelim onu da. Bakın gördüğünüz gibi beş, altı, yedi, sekiz, dokuz diye saydım. Eğer sadece bir indeks yazarsak bize geri kalan bütün indeksin, yani daha doğrusu string'in kalan elemanlarını yazdıracaktır. Örneğin şu şekilde sayabiliriz bunu. Şu şekilde görebiliriz. Şimdi sayı olduğu için belki kafanız karışmış olabilir. Bakın sıfır, bir, iki, üç, dört, beşinci O'ya geliyor. Fark ettiyseniz bu sefer de direkt öğreniyorum yazdırdı. Yani bizim indeks sayımızda yer alan eleman ve onun arkası dahil bütün sayıları, bütün elemanları bana yazdırıyor. Yani burada şimdi sayı örneğini verdiğimiz için sadece sayılar üzerinden düşünmeyelim. İndeks dediğimiz şey bizim string içerisindeki, yani string data türündeki değişkenimizin eleman sırasını alıyoruz ve bu eleman sırasından itibaren geri kalan bütün elemanları yazdırıyoruz. Bunları tek bir eleman olarak düşünebilirsiniz. Yani aslında O'yu aldı, daha sonra geldi G'yi aldı, baktı arkası var mı R'yi aldı. Bu şekilde ilerledi. Şimdi ikinci metodumuza geçelim. İkinci metodumuz da charAt. Bakın char yazdığım zaman bana diyor ki ben senden bir indeks bekliyorum diyor. Bir integer bekliyorum diyor ve ben sana bir char döndüreceğim diyor. Char neydi ilk derslerden hatırlarsak tek bir karakter döndürecek. Şimdi ben buraya geliyorum. Tekrardan tıklayayım. Bakın benden bir int bekliyor. Gördüğünüz gibi zaten yazdı. Ben buraya yedi diyebilirim. Şimdi hemen bana ne döndüreceğine tekrardan bir bakalım. Girdiğim indekste bulunan elemanı bana döndürdü. Beşinci eleman zaten O'ydu. altı ve yedinci elemanımız da R oluyor. Gelelim bir diğer metodumuza.
Diğer metotlarımızdan bir tanesi de length arkadaşlar. Şimdi bunu sayılarımız stringi üzerinden göstereceğim. Sayılarımız yazdım, nokta dedim ve length yazıyorum. Gördüğünüz gibi benden bir şey beklemiyor ama bana integer döndürüyormuş. Tıklayalım bakalım ne döndürecek. Tekrardan çalıştırıyorum. Bakın bana on döndürdü. Zaten benim buradan itibaren dokuz sayım vardı. Burada da bir sayım var. Eğer ben bunu indeks yapısında alsaydım bana kaç verecekti? Bu sefer bana dokuz verecekti. Çünkü indeksimiz bizim sıfırdan saymaya başlıyor. Bu sebepten ötürü indeks yapısı ve length arasında ufak tefek sorunlarla karşılaşabiliyoruz. Bunlar için birinden birine azaltmamız gerekiyor. Uzunluğunu azaltmamız gerekiyor. İndeksi azaltmamız gerekiyor. Bunu da ileriki derslerde göreceğiz. Arkadaşlar bir diğer metodumuz ise equals metodu. Şöyle metodu yazarsak zaten görüyoruz. Bakın benden bir obje istiyor ve bana boolean döndürüyor. Yani true veya false döndürüyor. Doğru veya yanlış döndürüyor. Equals yazıyorum. Ben bu arada bir tane aranan eleman adında bir değişken oluşturdum. Ve bunu bu equals metodunun içerisine yazıyorum. Parantezine yazıyorum. Şimdi bakacak. İsim değişkenimin içerisinde aranan eleman var mı diye bakacak. Ve aranan eleman değişkenine eşit mi diyecek. Bu durumda bizim değişkenlerimizin tamamına baktığı için aldığım sonuçlar değişebilir. Öncelikle bu şekilde bir çalıştırmak istiyorum. Bakın. Bana true verdi. Ben gelip de O'yu küçük yapsaydım eğer, burada ikinci O'yu küçük yapsaydım bakalım bana ne verecekti. Baktığınız zaman bakın gördüğünüz gibi false verdi. Ama baktığınız zaman aslında aynı, yani bütün metin aynı, içerik aynı. Fakat bunun için de bir metodumuz var. Eğer biz buraya gelip equals, bakın equals ignore case yazsaydık bu sefer herhangi bir sorun olmayacaktı. Çünkü bakın bir çalıştırıyorum, siz de görün. Bakın equals ignore case'te bizim değişkenlerimizin boyutuna bakmaz. Yani büyük olup küçük olma, olduğuna bakmaz. Herhangi bir sorun oluşturmaz. Bu sebepten ötürü bazı durumlarda equals ignore case kullanmamız gereklidir. Çünkü her ne kadar kullanıcı küçük harfle veya büyük harfle yazsa da bizim onları arkada belirli bir alanda derlememiz için bu equals ignore case'i kullanmamız gerekiyor. Şimdi diğer metodumuza gelelim. Bakın bir de concat adında bir metodum var. Bu concat de bizim stringlerimizin sonuna ekleme yapmamızı sağlıyor. Yani Java öğreniyorum nokta ekleyebiliriz en basitinden. Geliyorum buraya, nokta diyorum. Tekrardan çalıştırıyorum. Java öğreniyorum nokta oldu. En azından bu metotları bizim bir kere iki kere görmemiz ve bunları kullanmamız gerekiyor. Çünkü ileride herhangi bir problem karşımıza çıktığı zaman en azından bu metotların varlığını ve bunların kullanılabilirliğini bilmemiz gerekiyor. Ufak bir tekrarla aklınızda kalabilecek ve öğrenebileceğiniz şeyler. Sadece en başta indekstir, uzunluktur, equals'tur bunları anlamanız için dediğim gibi kesinlikle tekrar etmeniz gerekiyor. Yani bu iş tekrarsız olmaz.
Eğer aklınızda bir soru varsa bunları yorumlarda belirtebilirsiniz. Ayrıca kanala abone olup bildirimleri açarsanız diğer dersimizden haberdar olabilirsiniz. Diğer dersimizde de yine birkaç string metodu göstereceğim sizlere. Dolayısıyla kanalı takip ederseniz sizlerin de haberi olmuş olur. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi çalışmalar dilerim.